İyi günler, merhaba, ben Seyhan Soylu. Bugün sizlere sihirli bir değneğin nasıl bir insanı güzelleştirdiğinle alakalı sohbet edebileceğimiz, hele siz özellikle beyler, lütfen çok iyi takip ediniz. Çünkü bugünkü konuklarım Türkiye'de alanlarında en başarılı. Gerçekten söylüyorum, en başarılı. Yani konuklarımdan değil bu söylediklerimi, aynı sektördeki başka kişilerden duyarak alanlarının en başarılıları olduğu için onları davet etmek istedim. Hair Plus yöneticileri Efkan Bey, Barış Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Seyhan Hanım.
Hoş bulduk. Seyhan.
Gerçekten ben sizi tanımadan önce sektörünüzle ilgili böyle arkadaşlarımızı, bizde program yapanlar da var. Onlardan da alanlarınızın en iyi olduğuna ilgili hep duyumlarımız var. Gerçekten böyle yani. Şu an iltifat ediyoruz, programımıza konuk oldunuz vesaire gibi düşünmeyin. Bu konuda müthiş başarılı olduğunuzu, yepyeni tekniklerle çalıştığınızı ve sizi görünce zaten siz eğer ki söylememiş olsaydınız, mahsuru yok herhalde bunu söylemeye.
Yok, buyurun.
Söyleyebilirsiniz. <laughs>
Yani acayip ne kadar başarılı, bunları kimsenin çözmesine imkan yok yani. Nasıl güzel bir rötuş. Artık buna biz protez demeyelim, bana göre bir rötuş diyelim. Yani sanki kıl tekniği uygulanmış, mikrobleedingle uygulanmış kadar ne kadar hassas deriniz gözüküyor. Süper bir şey yapmışsınız. Ne zamandır sektör içerisindesiniz?
Şimdi Hair Plus markası 2007 yılından beri Türkiye'de mevcut. Seyhan Hanım, bu konuya geçmeden yani izin verirseniz o biraz önce bizi övdünüz.
Estağfurullah.
Onunla ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen.
İnanın dışarıda program öncesi ikimiz de çok mutlu olduk. Çünkü hani sektör içinde olan farklı firmalardan aynı şeyi duyduğunuzu söylediniz ya, Hair Plus bu konuda çok iyi falan diye.
Gerçekten duyduk.
Yani hakikaten gururlandık. Dolayısıyla ortağımla ben Hair Plus'ı bu aşamaya getirmek için bunca sene uğraşırken demek ki doğru şeyleri yapmışız. Yaptığımız en doğru şey de gerçekten bir protezi alıp, bildiğimiz sıradan bir protezi alıp bu kadar doğal hale getirdik. Çok özel bir yöntemdi.
Yani ben en fazla ne zannedilir biliyor musunuz? Yani sizde zaten sıfır ihtimal yani. <laughs> Sıfır ihtimal yani. Anca herhalde sizle beraber olan hatun saçınızı filan elleyince filan anlayabiliyor mu bilmiyorum ama yani gözle gör imkansız anlaşılmaz.
İnanır mısınız?
Ben Türkiye'de birçok sanatçı arkadaşım var. Fatih Ürek, işte Bülent Ersoy, Tarkan vesaire, Mustafa Ceceli, sektör içerisinde bir sürü kullanan var.
Onların içerisinden bazıları çok başarılı. Bazıları mesela Fatih'inki biraz galiba daha farklı gibi geldi bana. Tarkan'ın mesela protez kullandığını kimse bilmiyor ama bu çok normal artık yani.
Tabii.
Minicik bir rötuş, nasıl biz hatunlar mikroblading yaptırıyoruz kaşlarımıza, kirpiklerimizi ektiriyoruz, dövmeler yapılıyor artık dudaklara. Bu da bir nevi güzelleşmek için başka ehil ellere kendini teslim etmek ama siz galiba bu işin Picasso'su olmuşsunuz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Yürekten söylüyorum.
Sağ olun.
Şimdi aslında biraz önceki ünlüleri söylerken işlerinde bizim müşterimiz olan birisi vardı.
Kimler?
Mesela Mustafa Ceceli, tabii tabii yani yaklaşık 4 seneden beri bizim danışanımız, öyle söyleyeyim.
Mustafa Ceceli'ni siz mi yaptınız? Harika.
Ve çok başarılı olduğunu zaten biz de görüyoruz. Bununla gururlanıyoruz.
Çok başarılı. Mustafa Ceceli'ninki başarılı.
Aslında fark şu.
Tarkan'ın siz mi?
Hayır değil.
Değil.
Yani bir tek Ceceli, 4 isim saydınız. İşlerinde bir tek bizim uygulamasını yaptığımız kişi Mustafa Ceceli. Bunun haricinde Kemal Doğulu var, Bülent Sertaş var.
Kemal Doğulu'nunki nasıl bir güzel bir şey ya.
Bir de kendisi kuaför biliyorsunuz. Yani saçın uzmanı bir adam.
Nasıl güzel bir şey. Ben bir de Kemal Doğulu'yu çok severim ben.
Evet.
Çok pozitif gelir ha.
Evet, harikadır. Evet.
Adam bana, ben bayılırım Kemal'e. Yani benim bile çok dikkatimi çekti Kemal yani. Hoş. <laughs> Çok hoş olmuş yani.
Aslında aradaki fark şu. Şimdi sıradan protezle Hair Plus'ı ayıran en önemli faktörler, birincisi Hair Plus'ta şu alın çizgisindeki belirginlik asla olmuyor. Yani biz özel bir...
Onlar normal perukçulara mı yaptırıyor?
Ya değil aslında, onlar da yurt dışında imal ediyorlar ama bizim Hair Plus'ın çok belli.
Ama bazıları o kadar böyle sanki almışsın böyle bir şey yapıştırmışsın gibi böyle.
Maalesef. Yani
Yani gerçekten çok
Bizim kuş yuvası.
evet, evet, evet.
kötü. Gerçekten çok kötü.
Maalesef, maalesef.
Ben bakıyorum yani bunu yaptırmasa saçlarını ustura yap daha hoş olursun diyorum. Yani öyle iğrenç olanlar var. Komikenleri görmüyor mu bunları?
Zaten o dediğiniz şeyler protez saç algısını insanların kafasında çok kötü bir şekilde düşürüyor. Negatif yönde etkisi oluyor. Çünkü insanlar protez saç dendiğinde akıllarına hep kötü örnekler geliyor. Neden? Bizi gördüğü zaman zaten öyle bir şey olduğunu anlamadığı için, normal saçtan ayıramadığı için protez saçı kötü bir şey olarak insanlar kafalarında böyle bir yerleştirmiş ve ondan uzak durmaya çalışıyor. Aslında bizim kırmaya çalıştığımız şey bu. Yani bu kötü algıyı.
Ya bir şey söyleyeceğim. <laughs> Yani bunlar protest saçsa onlar ne yani?
Ne?
<laughs> Gerçekten.
Yani aslında gözlükle lens gibi düşünün.
Ben
Aradaki fark bu.
müthiş başarı yani. Peki kaç senedir yani bu işi kaç senedir yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim. İşte dediğim gibi Hair Plus'ı 2007 yılında yarattık ama şahsen ben 92 yılından beri kullanıyorum. Daha genç bir çocuktum, 25 yaşındaydım.
Ve tabii 27 sene geçmiş aradan.
Erken yaşta saçlarını döküldü. Bir yaş skalası var mı bunun?
Asla yok.
Yani mesela atıyorum hani derler ya estetikte 18 yaşından sonra falan, o yaşlara inen hiç protez yaptınız mı? Çok erken yaşta saçlarını kaybeden.
Lisedeki okuyan hiç saçı olmayan alopesi hastası kişilerden başlayıp
Ben mesela kanser hastaları filan saçlarını kaybetmiş olan
Çok var, çok var, çok.
çok var, maalesef çok var.
arkadaşlarımız var mı?
Maalesef, maalesef, maalesef.
Var, maalesef var.
Onlar da moralleniyordur ya.
Çok moralleniyor.
Yani insanın hücreleri yenilenir.
Yani
Kendini insan aynada böyle şık, hoş olduğunda biz iki tane topuz yapıyoruz burada da çok hoşumuza gidiyor da. Düşünün yani kanser hastalarının bu kadar bir de başarılı bir protez yaptırması müthiş insana moral verir.
evet, evet. Evet. Programın başında özellikle erkekler dikkat edin dediniz ya.
Kadınlara soracağım.
Ben aslında kadınlar. Bakın şimdi
Ben kendi hısım akrabamdan bir tane teyzemiz var. Hiç saçı yoktu. O peruk kullanıyor mesela. Sizinle sohbet ederken de aklıma o geldi. Acaba dedim böyle bir şeyi o da denemek ister mi yani? Hiç saçı kalmamış. Kanseri yenmişti ama 20 yıl önce yenmiş. Sonra çok ağır kemoterapi gördüğü için saçları bir daha çıkmamıştı.
saçları çıkmıyor artık. Evet.
Normal peruk ama kötü bir peruk kullanıyor. Yani çok belli peruk.
Şimdi o peruk zaten belli olur. Denize havuza giremez. Duşunu alamaz.
Bunlarla rahat rahat giriliyor mu?
Tabii denize havuza giriyorsunuz, dalabiliyorsunuz. Günlük defalarca duşunuzu alıyor.
Peki dalarken hani şşt diye falan uçmuyor mu?
Bakın Hair Plus TR YouTube adresimize girsinler.
Öyle bir şey yok mu?
Hair Plus TV ve o Hair Plus
Bir daha söyler misiniz lütfen? Hair Plus TV'ye giriyorlar.
TV'ye girsinler. Bu bizim YouTube kanalımız. Orada 3 küsür milyon kez seyredilmiş olan tanıtımlarımızla ilgili videolarımız var. Kemoterapi hastalarına bu sistemi nasıl uyguluyoruz? Normal erkek tipi dökülmeye maruz kalmış genç, yaşlı, kadın erkek fark etmiyor. Bu uygulamaları nasıl yapıyoruz? Videolarda çok ayrıntılı şekilde kıyaslamaları olarak gösteriyoruz.
Peki bu sektör içerisinde Türkiye'de mesela başka firmalar, tamamını tenzih ediyorum ama ben birçoğunun normal bu işi perukçulara yaptırdığını, işte ünlü bazı perukçular var, işte A perukçusu, B perukçusu falan gibi onlara yaptırtıyor. Siz bunu burada mı imal ediyorsunuz? Yani burada mı, Türkiye'de yapılan bir şey mi bu? Kendi atölyelerinizde mi yapılıyor?
Aslında o bahsettiğiniz firmaların birçoğu yurt dışından bunu ithal ediyorlar. Yalnız bizim özelliğimiz şu, bizim Amerikan teknolojisiyle Uzak Doğu'da Yani ülkeyi de söyleyeyim. Kore'de, Güney Kore'de.
Mix. Bu zaten microblading falan da biliyorsunuz Kore'de. Yani bu onlar da bu kanser hastalarıyla ilgili yapılmış bir şey o.
Evet, kaş yapıyoruz mesela. Bizde de aynı sistem var.
Microblading mi yapıyorsunuz siz de?
Mikrobleeding yapmıyoruz ama yani kemoterapi hastalarına kaş dahi yapabiliyoruz.
O da mı yapışma? Protez.
Evet, evet.
Evet.
O da mı denize girince falan düşmüyor?
Hayır, kullanabiliyor.
Çok başarılı.
Ama en önemlisi gerçekten bu çok sıkı.
Mesela köseyse bir adam,
Evet.
<laughs> ben, yani bıyığını, sakalını filan, onun da protezinin çok gelişmiş bir teknolojiyle yapılabiliyor mu? Yoksa o hani mandrake olduk gidelim alalım falan öyle gibi mi artık?
Yani şimdi öyle şeyleri çok efektif şekilde yapamıyoruz tabii. Yani yapıyoruz ama günlük hayatta bunun kullanımı gerçekten zor. Ama saç kullanımı biz o kadar efektif hale getirdik ki. Dediğim gibi ben sabah kalkıyorum, duşumu alıyorum. Akşam eve gidiyorum, duşumu alıyorum.
Peki duş aldığını jöle falan kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum, şu anda var.
Tabii hepsini kullan.
Bir elleyin istiyorsanız.
Bir şey olmaz herhalde.
Evet. Hayır olmaz.
Bakacağım valla.
Bakın lütfen.
Allah. Ya kafanızın derisi gözüküyor. Nasıl bir şey bu ya?
Evet, evet. Zaten işte Bleach Plus bakabilirsiniz.
Şuradan da bakabilir miyim? Hiç belli değil ya.
Ya şimdiye kadar yani hiç kimse fark edemedi. Benim söylediğim ekstra insanlar var.
Yani siz zaten söylememiş olsanız ben anlamak imkansız yani.
Evet.
Şimdi Seyhan Hanım yıllarca evli olup da eşine söylememiş ve eşinin haberi olmayan insanlar var.
Sizde.
Ben onlardan biriyim. İlk 3 sene eşim bilmiyordu. Ortam.
Ne, peki hiç mi böyle mıncıklamadı kafanızı filan?
Yani anlama şansı yok.
Mıncıklası ne fark ediyor?
Değişen bir şey yok.
Anlamıyorum. Ben de anlamadım şimdi.
Hayır anlamıyor yani, anlamazsınız ki yani.
Ya o kadar zar gibi mi bu?
Bakın cilt yüzeyinin
Zar gibi mi artık yani?
Aynen öyle.
Zar kadar.
%90'ı boşluktan oluşan tamamen mikro işleme ile o altyapıya, hava su geçirgen altyapıya saçların enjekte bir sistemle tutturulması sonucu yapılmış olan bir saç maskesi olarak düşünün bunu.
Yani bir vakum sistemine mi oturuyor bu gibi?
Vakum sistemi değil, bunu özel medikal bir solüsyonla başa sabitliyoruz.
Hmm.
Tamamen hava su geçirgen oluyor, oluyor.
Peki bunun bakımı oluyor mu? Ne kadar da bir?
Çok güzel bir soru sordunuz.
Bu işin en önemlisi galiba ayda bir filan bir bakıma mı gelmek?
Ayda bir değil aslında, daha erken.
15.
Yani 2 ile 3 hafta arası ama diyetiniz, yaşam tarzınız bunu çok etkiliyor. Hatta hatta hangi iklim koşullarında yaşıyorsunuz? Yani çok nemli bir ortamda yaşıyorsunuz.
Uyduruyorum, nemli hava sıcaksa haftada bir.
2 haftada bir, 2 haftada bir.
2 haftada.
Daha
Peki ona alınan rakam yüksek meblağlar mı bu bakımlarda?
para ödemiyorsunuz ki. Kendi bakımınızı kendi evinizde kendiniz yapıyorsunuz. Self plus sistemiyle.
Aa, peki uyduruyorum. Hair Plus'a ben geldim. Protezimi yaptırdım. Size ne kadar da bir gelmeliyim ben?
Genel bakıma, bir de öyle bir şey var değil mi? Genel bakım var.
Genel bakıma hiç gelmenize gerek yok. Yani protezini bizden yaptırıp
Öyle mi? Diğerleri hep insanları mesela çağırdıklarını biliyorum. 15 günde bir bakıma gel filan dedikleri.
Ama işte fark bu. Burada sıradan protezle Hair Plus arasındaki lütfen ama öyleyiz yani, ne yapalım?
Ha, onun için burnunuz böyle oldu yani.
Evet.
Harika. Yani size gelen adam 10 günde bir, 15 günde bir herhangi bir protezini yaptırtmak için, çıkarttırıp taktırtmak için gitmiyor mu?
Bir
kendisi.
Yani gelmiyor mu genel için? Size ihtiyaç yok mu?
Self Plus eğitimi söylemekte fayda var Barış Bey.
Tabii tabii.
Buyurun.
Şimdi yurt dışında yaşayan müşterilerimiz, yani kullanıcılarımız var aslında. Çok uzakta, yani Türkiye'nin doğusunda, güneydoğuda, hatta görev için hiç İstanbul'a ya da herhangi bir merkeze gidemeyen, hatta hani üniformalı kullanıcılarımız da var. Bunlar çok zor şartlarda çok kolaylıkla kendi bakımlarını kendileri yapabiliyorlar. Bunun için biz kısa bir eğitim veriyoruz ve gerekli malzemeyi onlara tedarik ediyoruz. Uzun süre yanımıza uğramayabiliyorlar.
Ne diyorsun? Peki bir şey söyleyeceğim. Kaç sene kalıyor bu kafada ya?
Ya tabii
Ha, bu kadar başarılı mı kalıyor kalınca da hep böyle mi oluyor yani?
kesinlikle öyle.
Bozulmuyor mu bu?
Hayır, bozuluyor tabii.
Biz mesela hatunlar, benim mesela ben bayılırım peruk takmaya. Böyle renk renk böyle bir sürü peruğum var. Kırmızısı var, mavisi var, sarısı var falan. Ama onları bile mesela yıpranıyor. Yani orijinal saçlı olanlar da yıpranıyor.
Evet.
Elbette bu da yıpranıyor. Süresi ne bunun? Süre ne?
Kesinlikle yıpranıyor. Saç uzamadığı için ve alttan yeni saç gelmediği için ve bu %100 insan saçı olduğu için ister istemez bir ömrü var. Ama bu
Ne kadar bu süre?
kişinin kullanımıyla evet doğru orantılı.
Temiz de kullanıyorsa bu adam, şık da kullanıyorsa,
Eğer en doğal
yani sizin programınıza uyarak hareket ediyorsa diyelim ona.
Şöyle şimdi aslında 3
tabii
Sizin eğitim programınıza hareket ediyorsa ne kadar?
tane, bakın.
Süre ne?
Bakın 3 tane doğallık seviyesi var.
bunu açık.
Şimdi en kabası klasik. Klasiğin kullanım süresi 2 adet saç proteziyle yaklaşık 28 ay.
Hı hı.
Şimdi orta klasik, yani orta doğallık seviyesi var. Elegant sistem diyoruz.
Elegant.
Hı hı.
24 aydır kullanım süresi.
Hı hı.
Ama en doğalı, bizim ikimizin de kullandığı premium doğallık seviyesinde bir saçı tamamen sizin kullanım şeklinize bağlı olaraktan 6 ayla 10 ay arası kullanıyorsunuz.
Bir yıl.
Yani bir sene diyelim, en
En fazla bir yıl.
Aynen öyle.
fazla bir sene. Ama bizim oluşturduğumuz sigorta sistemiyle ilk bir giriş yapıyorsunuz o sisteme, 2 adet saç alıyorsunuz.
Yani çok değer ama biliyor musunuz? Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Bir daha artık gerçekten ulaşılabilir rakamları ödüyorsunuz.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Yani benim böyle bir ihtiyacım olsa ve saçlarımı kaybetmiş, erkeklerin zaten testosterondan dolayı saçları çok çabuk gidiyor.
Evet.
Ben erkek olmuş olsam, yani o üç klasmandan bunu tercih ederim. Ne hatunlar anlar. Bir de bırakın onu, Şahs yani öyle düşünüyorum ben. Düşündüğüm her şeyi söylediğim için ben olsam bir hatunla kompliman yaparken birlikte olmak isteye o süreci uzatmak için. Erkekler böyle zaten biliyorsunuz. Erkekler yani Türkiye'de de değil bana göre dünyada kadın namusu erkek şerefi onuru temsil eder. Erkeğin elinin kiri. Bu ki hani hatunlar bana bazen kızıyor. Yahu sen bari deme diye ama doğrusu bu.
Türkiye'de yaşamayı çok seviyoruz ya.
Yani onun için de erkeklerin testosterondan dolayı saçlarını kaybediyorlar.
<laughs>
Bana göre yaptırmalılar ve o süreçte de insan bu insanın seks hayatını etkiler bana göre.
Evet, doğru.
Yani insan kendini hoş hissettince, hatunlar bakınca demez mi ulan, o süreç de uzuyor bana göre.
İş hayatını olumlu yönde etkiliyor.
İş hayatında karşındaki insanla ticaret yapıyorsun, kabak kafalı bir herifi göreceğine ulan saçlı başlı biraz daha dinamik bir herifi görüyor yani.
Estağfurullah. Evet.
Doğrusu bu.
Özgüveni çok
Ben
Evet.
etkilediği için.
olsam ben böyle
Çok
Doğru.
düşünürüm.
etkiliyor, çok etkiliyor.
Haklısınız.
Yani bir de insanın kendinle baş başa kaldığında bırakın seks hayatını, aşk hayatını, bırakın ticaret hayatını. Adam kendisi bakıyor. Diyor ki ulan ben ne yakışıklıymışım aslında. Bir yani tüyle bir değiştim diyor. Tüyle diyorum çünkü saçlarınız tüy gibi.
Erkeğin tek kozmetiği, tek kozmetiği erkeğin.
Enteresan yani ben... Evet yani insan saçı bir tıraş olacak bir de saçını başını yapacak.
Başka ne kozmetiğimiz var? Bitti, bitti.
Makyaj yapamıyor vesaire yapamıyor.
Görüntü de öyle.
Yani bu bir protezle makyajı yaptı, mikroblading çaktı, tebessüm etti, sakalına şekil verdi, her türlü operasyon bir saçla oluyor.
Dişlerini fırçaladı, iş bitti.
Aynen bitti.
Evet, doğru.
Doğru söylüyorsun.
Bir saçla.
Şimdi biz ortağımla birlikte aslında Türkiye'de çok genişlemeyi planlıyorduk. Şimdi yakında, yani yaza doğru İzmir'de merkezimizi açıyoruz.
Almanya'da var değil mi?
Almanya'da Köln'de çok büyük bir merkez açtık zaten.
Köln'de.
Oradan Avrupa'ya yayılmayı planlıyoruz. Aslında bunu franchise ilk etapta vermeyi düşünmüyoruz.
Franchise falan verecek misiniz?
Çünkü inanın ki yani bu Hair Plus
Yani eğitim programlarını siz verseniz atıyorum Viyana'da, atıyorum Paris'te, Londra'da falan.
olabilir ama suistimalden korkuyoruz.
Ama öbür türlü yetemezsiniz ki.
Çünkü işte biz kendi elemanlarımızı
Başka ortaklarınız var mı? İki kişi misiniz?
Evet.
kendimiz yetiştiriyoruz. Yani 5 senede yetiştiriyoruz. Dil bilen, konuşması düzgün, bizim felsefemizden şaşmayan ve o kişileri kuracağımız bütün bu merkezlerin başına getiriyoruz. Şimdiye kadar da hep böyle yaptık. Başarı buradan geliyor. Yoksa hatırlar mısın?
Siz artık yönetim programındasınız.
Aynen öyle.
Arkadaşlarımız
Eğitim ve yönetim programı.
Bir şey daha var. Kadın müşteriniz çok mu?
Çok.
Biraz önce ben anlattım, siz tam anlatıyorsunuz ki. Kadın müşteriniz çok mu?
Kadın müşterimiz çok ama hala kadınların kafasında bir önyargı var. Yani bilhassa bu kemoterapi konusunda insanlar işte geçici süre nasıl olsa işte perukla idare ederim mantığı var. Ama o gerçekten psikolojik olarak o insanlara iyi bir his vermiyor, destek olmuyor. Yani protez yaptığımız kişiler kısa bir süreliğinde de olsa hastalığını, o işte o yaşadığı sıkıntılı süreci unutuyor ve doktorların da onlara aslında bir takım önerileri var. İyileşme sürecinde çok büyük motivasyon oluyor ve süreci kısaltıyor. Yani iyi bir görsel, psikolojik olarak iyi hissetme insanın beyninde başlıyor, bütün vücuduna sirayet ediyor. Biz zaten bunu anlatmak adına işte kemoterapi merkezlerini belli yerlere şu an gidip de kendimizi anlatmaya başladık ve çok olumlu tepkiler aldık. Hani bunun artacağına eminiz.
Şu anda mesela hatun müşterileriniz var herhalde, kadın müşterileriniz değil mi?
Var. Halihazırda var tabii ki de.
Çok, oran ne? Yüzde oran kaç?
Şöyle 7'ye 70'e 30 demek mümkün yani.
30 diyelim
%70'e 30, %70 erkek.
İstanbul harici Hair Plus bir yerde var mı?
var.
Var.
Nerede var?
Ankara'da var, Antalya'da var.
Az. Ama bunlar hep kendinizin değil mi yani?
Kadıköy'de var burada. Hep kendimiz. Evet, evet.
Yönetim yani size ait.
İstanbul'da iki yerde,
Yani
Franchise değil yani bunlar. İki tanesi, biri Kadıköy'de, biri Etiler mi?
bir bayiliğimiz var. O da Ankara'da.
İstiklal Caddesi'nde.
İstiklal Caddesi'nde.
Ankara'da bayiliğimiz var.
Evet.
Diğer her yer bizim.
İstiklal Caddesi'nin neresinde?
İstiklal Caddesi'nde Fransız Konsolosluğu'ndan 100 metre ileride sol tarafta McDonald's'ın yanında ana cadde üzerindeyiz.
Fransız Konsolosluğu'na falan yakın mı?
4. ve 5. katta hizmet veriyoruz.
Yani Avrupa yakası ve Asya yakasında şey. Peki müşteri portföyünüzün içerisinde sanatçılar var. Ben videolarınıza baktım.
Var.
Yani sizi bilmeden de çok başarılı gördüklerim vardı orada. Peki sanatçılarla ilgili bu kadar başarılısınız da iş adamlarınla ilgili çok popüler insanlar yok mu
Var. İş adamları da var.
sizde? Futbolcular?
Var müşterilerimizin içerisinde fakat sadece
Peki ben futbolcuyum, geldim yaptırdım. Bu sizin ipeğinizden yaptırdım. Yani şu en klas olanı
evet.
Premium'dan.
premium.
Premium Hair Plus. Evet.
Geldim kafa attım. Kafa attık, ne oldu?
Profesyonel futbolcumuz var zaten.
Öyle.
Videolarını seyretsinler. Hair Plus TV'de Bal Ligi'nde oynuyor.
Hangi takımda?
Yani ismini verebileceğim şu anda o var. Çünkü biz Bal Ligi demek profesyonel ligdir ama bir alt küme ligi.
Kim? Balring? Bilmiyorum onu. İkinci lig mi oluyor? Değil, öyle mi deniyor?
İkinci, üçüncü lig demek lazım.
Evet, üçüncü lig.
Üçüncü lig demek lazım.
Peki.
İş adamlarından isim verebilecekleriniz var mı?
İsim
Ya verme sakın bazı isimleri.
isim veremeyiz. Evet.
Yani var, inanın çok var.
Yani ben size şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hani böyle boynuzlu olan bir sülale var ya, o da var.
Bakın milletvekili milletvekili müşterimiz var.
Benim adımı taşıyan Esten de var, anlayın siz ne demek istediğim. Veremiyorlar ama ben biliyorum ki Türkiye'nin iş dünyasındaki en popüler kişilerin de çok uğrak yeri.
Evet.
Evet.
Yani çok keyifliydiniz. Söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Çok teşekkür ederim.
Yani biz bunu yapacağız, bunu getiriyoruz artık Türkiye'ye. Hair Plus'ın yanında ya protez dışında da şuna da başlıyoruz diyeceğiniz bir şey var mı? Yani microblading'le çözüm de yapıyoruz, şunu da yapıyoruz, bunu da yapıyoruz. Yoksa biz yalnızca protezle mi ilerliyoruz diyorsunuz?
İnsanları mutlu ettirecek her yönde yeni oluşumlara açığız. Yani biz bunu entegre ediyoruz. Zaten protez de stabil bir şey değil. Yani o gelişimini devam ettiriyor. Yani bugün premium var, yarın öbür gün belki premium plus noktasında artı bir yenilik getireceğiz.
Ha, bunun bir üstü de çıkabilir.
Yani ya olabilir tabii ki, yani biz Ar-Ge çalışmalarımıza sürekli devam ediyoruz.
Tabii teknoloji yani.
O yüzden benim izleyicilerden ricam şu, yani ilgilendikleri takdirde bakın önce bize gelmesinler. İstedikleri diğer bütün merkezlere gitsinler ama canlı uygulama görsünler.
Bir şey söyleyeceğim. Yani arabayı bozduktan sonra kusura bakmayın da yani motoru yaptırmaya, rektifiye attırmaya.
Ondan sonra bize gelsinler. Ama biz kendimize çok güveniyoruz.
Hayır, bana göre niye hani başka yerlere gitsinler de vesaire. Yani bozsunlar, mutsuz olsunlar mı bize gelsin? Biz öyle mi tamir ederiz
Hayır, bilgi alsınlar anlamında.
Bilgi alsınlar
diyorsun?
Yani gözleriyle görmeleri lazım.
anlamında. Gözleriyle görsünler.
Gözlerine zaten gelip sizi görseler, yani benim saç sorunum olsa sizde de bu kafanızdaki bu ipek saçları görmüş olsam yaptırırım.
Çok teşekkürler.
Şaka değil yani. Gerçekten işinizin çok ehli.
Çok teşekkürler.
Bir de çok pozitif adamlarsınız ya.
Eksik olmayın.
Yani sizden bir şeyi öğrenmek için kerpetenle falan almak lazım.
Eksik olmayın.
<laughs> Vallahi çok keyifliydi. Sizi ağırlamak
Çok teşekkür ederiz bilmukabele.
Çok teşekkür ederiz.
çok hoştu. Bu arada hep birlikte Hair Plus'ın isterseniz siz mail adresini verin. Siz isterseniz Instagram'ını verin. Ben de alttan telefon numaralarını söyleyeyim. Çok şık olur.
Tabii.
Şuradan da böyle bir pencere assınlar. Sizi ağırlamak çok keyifliydi.
Çok teşekkür ederiz.
Gerçekten alanında en başarılı olan insanları ağırlamayı tercih ediyorum. Ve siz de harbiden öylesiniz. Tekrar
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Sağ olun.
çok memnun oldum sizleri tanımak.
Sağ olun Seyhan
Barış Bey
Tabii.
Hanım.
siz de, Efkan Bey siz de harikasınız.
Bizler de.
Efendim şimdi başlayalım.
Tabii mail adresimiz www.hairplus.com.tr.
Şöyle yapalım.
Bu adrese girip detaylı bilgi alabilirler ve bütün videolarımızı, görsellerimize ulaşabilirler.
Ya reji geçmiyor. Bir geçsin, bir daha görelim. Bir daha görelim. Şuradan geçsin. Bir daha yapalım o zaman.
Tabii mail adresimiz www.hairplus.com.tr.
Bir daha lütfen. Harika. Süper.
Bu adrese girip videolarımızı, bütün fotoğraflarımızı, görsellerimizi isteyen herkes inceleyebilir. Daha sonra merkezimize gelip detaylı bilgiyi alabilirler.
Instagram Hair Plus TR.
Instagram, Hair Plus.
Hair Plus TR.
Bir daha.
Hair Plus TR Instagram adresimiz.
Ben şimdi niye iki kere üç kere yaptırıyorum biliyor musunuz bunları? Bu adamlarla ilgili, yalnızca PR'la ilgili değil. Şimdi izleyici arkadaşlarımızdan da bir kişi bizi ararsa, televizyonumuzu arasın, bizim hediyemiz olarak da kabul edeceksiniz onu.
Olur.
Tamam, söz.
Söz mü? Tamam. O zaman bize diyoruz ki, kendi alanınızda en iyiyseniz, aynada da en iyi kendinizi görmek istiyorsanız protezle ilgili size Picasso'ları sundum. Her şey gönlünüzce olsun. Ben Seyhan Soylu, konuklarımı Hair Plus'a ağırlamaktan da onur duydum. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.